Fark 2 ve şimdi sıradaki isimler Efecan ve Volkan. Volkan'ın da Survivor 2025'teki ilk mücadelesi olacak. İki isim de hazır. Efecan mı yoksa Volkan mı? Ortak engelden sıkışarak geçtiler. Temaslı bir geçişti o. Efecan önde, Volkan hemen arkasından geliyor. Efecan da sezona çok motive başladı. Volkan. Volkan'dan iyi bir hamle. Efecan çıktı, Volkan geliyor. İki isim de sürmedi. Efecan fileye takıldı. Volkan rakibini yakaladı. Efecan'ın yüzü kum oldu burada. Görüş açısını etkileyecek mi atışlarda bilmiyorum tabii. Efecan geldi, Volkan geldi. Volkan ilk atışta düşürdü. Efecan ilk turdan eli boş dönüyor.
Elinden erken çıkartma. Elinden erken çıkartma.
Atarsa rakibini yakalar. Volkan farkı açıyor. Vurdu, düşmedi Efecan. Düşürdü şimdi. Efecan yakaladı. Volkan öne geçti.
Haydi Efe, çok iyi devam.
Sembol sayılarında 4'e 3'ler. Efecan rakibini tam yakaladı diyecektim. Volkan arka arkaya attı. 3'e 1'ler. 2'ye 1'ler. Volkan vurdu ve şimdi düştü. Halkaya geçti Volkan. Efecan'ın hızlı olması lazım. Efecan olmadı. Volkan ilk halkaya atabilecek mi? Volkan attı. Efecan şimdi düşürdü. Hızlı olması lazım. Volkan atarsa kazanır. Efecan düşürdü. Volkan kaçırdı. Bu da olmadı. Efecan yakaladı. Atan alır. Volkan mı Efecan mı? Aynı anda kaçırdılar. Son halka. Kim sayıyı alacak? Volkan olmadı. Efecan da kaçırdı. Sayı kime gidecek? Aynı anda kaçırdılar. Efecan kazandı.
Dur, daha yeni başladık. Bu bütünün bir parçası.
4-3 oldu skor.
Çok önemli sayı. Bak bu çok önemli sayı.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Halkayı bir daha
Eline sağlık.
Koş.
Atışların çok iyi. Gayet iyi.
Arkaların hepsi var ya, giriyor gibi gitti, giriyor gibi gitti.
Sağ adımını aldığın an güzel gitti ilki.
Evet.
Çok solda yine ortaladı. Buradan attım bir de aha attım deyip bırakmaların sana bir saniye iki saniye kaybetti.
Oldu.
Sen çok iyiydin.
Girdiğini görene kadar pes etmek yok.
Aynen.
Bizde bu oyun haydi.
Hadi hadi bizde. Hadi.
Bizde. Bir şey yok.
Ben bunu kendim için sayı olarak kabul etmiyorum. Takım için sayı.
Tamam, sayı sayıdır ama aldın.
Evet.
Önemli
olan almış olmamız, nasıl olduğu değil.
Aynen öyle.
Bir dahakine de şıkır şıkır toparlayacağız.
Evet.
Tertemiz.
Sadece Sema'da çok kaçırmamaya çalışman gerekiyor atışlarda.
Evet.
Yani tek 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 gör.
Bak sen tekte at, onun zaten morali bozulacak. Atamayacak.
Evet.
Sen ilkini tekte at, onun morali bozulacak, atamayacak zaten.
Sığamadım aşağıya.
Boş ver.
Yani o kadar küçüldüm ki gene sığamadım.
Sorun yok.
Filede.
Kafamı içeri gömdüm, bir baktım aşağıdan gideceğim yani.
Tam dibinde kum var ya, kuma takıldım.
Toprak altından gelmeye çalışıyorum.
Böyleydi bak.
Hayır bir girdin zaten oradan çıkamadın. Ne oldu lan dedim.
Haftanın birinci dokunulmazlığında 4-3'lük skor ve Sema Merve'ye karşı. Hazır. Sema mı Merve mi? Sema.
Bravo Merve!
Bildiğimiz gibi tempolu bir Sema.
Bravo Merve!
Merve rakibin arkasından geliyor.
Devam. Devam, devam, devam. Bravo Merve, çok iyisin, çok iyisin.
Sema çıktı. Çok iyi. Merve de çıktı. Sema önde devam ediyor.
Süpersin Merve, bas, bas Merve. Evet gel.
Burada çok dikkatli olmaları lazım. Merve gözü kara bir şekilde attı kendisini engele.
Evet, çok iyi Merve, gel.
Sema atışlara önce başlayacak. Merve de geliyor. Sema 1'de 1'le başladı. 2'de 2'ile devam ediyor. 3'te 3'le alt sırayı bitirmeyi başardı. Merve düşürdü.
Sema yok onda yok.
5'e 3'ler sembol sayısında. Sema boş geçmiyor. Sema'nın son sembolü kaldı. Onu da düşürdü. Halkaya geçiyor. Merve alt sırayı bitirdi. Hızlı olursa halkada yakalayabilir rakibini Merve. Sema Merve. Sema halkada bir tane attı. Atarsa kazanır. Sema kazandı. 4-4.
Bravo dedik.
Hayır, burada söyledim ya.
Evet, ben gittiğini görmedim.
Ha, arkaya mı? Arkaya mı diyor?
Arkaya kimseyi ve
Ha, biri geldi. Evet.
Ha, dikkatini dağıtıyor. Tamam arkadaşlar, bundan sonra Sema'nın
Evet, gitmeyin abi sormadan.
Yükseltsin takımı.
Tamam yapıyoruz hadi hadi. Çok güzeldi. Çok temizdi. Çok temizdi. 6'da 6 yaptın.
Şüpheniz varsa.
Parkurda gelsene. İyi misin?
Evet. Şüpheniz varsa deneyin.
Şurada bir yerde deneyin
Yani eğer bunu oturtamadıysanız.
Üstten atanlar için geçer. Herkes atamayabilir.
İşte bunu beceremeyenler diye düşünsün.
Ben stikte iyiydim.
Kolunu bükmeyeceğim.
Bütün gün çalıştım. Ben geleyim mi? Tam ortadan tutup böyle olmadan şöyle dümdüz aslında düz gidiyor. Geniş gittiği zaman vurma şansı çok yüksek oluyor. Ya eğer bunu yapamayan varsa bunu denesin.
oturmazsa
Avucunu aç. Ben ama şu an avucunu tut, avucunu aç.
Tamam.
Ve kolunu
Sonucu söyleyeyim Mira.
Ben dönerken bir öncesi, iki öncesi, iki geri.
Bak bak söylüyorum bak. Aç, kapalı açtım, kapalı açtım, kapalı açtım. Mantık bu. Gerekirse kolunun önüne elini koy. Kendini tut bak. Kapattım, açtım. Mantık bu. Sende de.
Dört dörtlük eşitlik var. Dokunulmazlık oyununda. Batuhanların mücadelesini izleyeceğiz. Bakalım eşitliği hangi isim bozmayı başaracak? Hangi Batuhan takımını öne geçirmeyi başaracak? İki isim de hazır.
Haydi Karacakaya.
Batuhan Karacakaya rakibinden önce geçmeyi başardı ortak engelde. Batuhan da geçti.
Öndesin. Öndesin.
Haydi Karacakaya.
İkisi de çok hızlı.
Hadi Karacakaya bas.
Batuhan çıktı.
Atla, haydi gel.
Batuhan Karacakaya rakibin arkasından geliyor şimdi.
Hadi Karacakaya gel.
Her şey atışlarda belli olacak. Batuhan o kadar istiyor ki sayıyı rakibinden almayı. Canla başla mücadele ediyor. Atışları da önce geldi. Batuhan Karacakaya da şimdi geldi. Kenarda bir baskı da var tabii. Aynı anda düşürdüler ilk sembolü. Aynı anda kaçırdılar. Eşitler. Batuhan vurdu, düşmedi. Şimdi Karacakaya düşürdü. Batuhan düşürdü. Batuhan Karacakaya'nın iki sembolü kaldı.
Batuhan sen de odaklı sadece.
4'e 2'ler, 3'e 2'ler, 3'e 1'ler, 2'ye 1'ler. Batuhan Karacakaya halkalara geçiyor. Batu asla kaçırdı. Halkaları seven bir isim. All-Star'da Batuhan bir sembolü kaldı. Atarsa rakibini yakalayacak. Karacakaya bir. Batu atarsa kazanacak. Batuhan bunu kaçırdı. Batuhan Karacakaya 5-4 yaptı skoru.
Biraz daha uzat. Biraz daha uzat. Kalçanla da biraz destek ver Batu.